Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kadın olmakla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Ne dersiniz? Biz aslında doğduğumuz toplumda kız erkek olarak dünyaya geldiğimizde bazı enerjilerle zaten bununla tanışmış oluyoruz. Anne karnında cinsiyet öğrenildiği anda ya da önceki dönemlere bakarsak doğumun olduğu anda aa kızmış, aa erkekmiş diye bunun fark edildiği anda oluşan bir düşünce yapısı var, bir duygu var. Eğer bu duygu olumluysa biz zaten dünyaya olumlu bir duyguyla zaten gelmiş oluyoruz. Ancak bunun tersi oluyorsa, eğer kız çocuk bekleniyorsa erkek olduysa, erkek çocuk bekleniyorsa kız olduysa orada ilk golü zaten yiyoruz. Sonra bu duygular bastırılıyor ya da bastırılmıyor, ifadeye de dönüşebiliyor. Belirli bir yaşa geliyoruz. Bir alanda, bazı toplumlarda belirli yaşa kadar prenses gibi büyütülen bir kız çocuğu bazı alanlarda yani hani dünyaya geldi yaşasın artık çok da şey değil yani hani çok da önemli değil, mühim değil diye yaşayan bir kız çocuğu. O prensesler gibi büyütülen, ay canım cicim o e, böyle kabarık elbiseler giyen kız ergenliğe girdiğinde ne oluyor? Bu sefer tam tersi oluyor. Prenses birden kül kedisine dönüşüyor. Ailedekilere çay kahve yapan, gelen misafiri ağırlayan, anne, annesinin görevlerini üstlenmeye başlayan, kardeşi varsa kardeşine bakan, onu besleyen, yemek yapan, bulaşık yıkayan gibi gibi gibi. O diğer arada büyüyen ya gözümüze batmasın da işte yaşasın gitsin evlensin denilen kız çocuğu da zaten o prenses elbisesini bile giymediği için daha farklı, yani kül kedisinden yine kül kedisine doğru bir yolculuğa devam ediyor. Kendisini ezdirmemesi gereken, okuması gereken, parasını kendi kazanması gereken bir kız çocuğu yetiştirilirken bir tarafta da bir an önce evlensin, kendi yuvasını kursun, başımıza bela olmadan, namusumuza bir laf gelmeden evlensin, yerini bulsun diyen bir aile yapısını görüyoruz. E kız çocuğu büyüdü, yetişkin oldu. E, kurban olan annesini, teyzesini, halasını, daha önceki yaşayan kadınları kurtarması gerekiyor. Nasıl kurtarması gerekiyor? Onun gibi olmayarak kurtarması gerekiyor. Bir tarafta da evlenip aynı annesi gibi, halası gibi, teyzesi gibi, diğer kadınlar gibi Evlenip, çocuğunu yapıp, kocasına iyi davranıp, ona hizmet edip. Peki bunların içinde gerçekten kadın olmak, gerçekten istediğin gibi var olmak, istediğin gibi kadın olmak nasıl bir şey? Anlattıklarımın dışında daha birçok faktörün olduğunu biliyorsunuz. Bunları tek tek anlatıp can sıkmak istemiyorum. Benim asıl amacım farkındalık kısmına geçmek. Lütfen bu videoyu izleyen herkesten bir ricam var. Bir insan olarak hayatında ne istiyorsun? Bir liste yapar mısın? Sonrasında bir kadın olarak ne istiyorsun? Onun listesini bir yapar mısın? Listeye bak lütfen. Bunların kaç tanesine sahipsin? Kaç tanesi yüzdeye vurursan yüzde kaç böylesin? Yaradan her şeyi farklı yaratır. Çeşitli yaratır. Ama bunu birisi diğerinden üstün olduğu için yapmaz. Herkesin var olduğu alanda özelliği vardır, özeli vardır, özgünlüğü vardır. Yani hepimizin parmak izi farklıdır ya. Bunun amacı senin egoya düşüp ben harikayım, ben güzelim demen için değildir. Tam tersi, özgürlüğün içinde çeşitlilik vardır. Çeşitlilik varsa tekamül vardır. Tekamülün olduğu yerde de yükseliş vardır. Farkındalık, idrak vardır. Yaratılan hiçbir şey birbirinden üstün değildir. Sadece farklı özelliktedir. Yani hepimiz bireysel tekamül ederken başkasının da tekamül etmesini sağlıyoruz. Benim özelliğim bana ait değil. Başkasının tekamülüne yardım etmem için bu özelliklere sahibim. Yaratılan her şey için geçerli arkadaşlar. Dolayısıyla erkekler üstündür, kadınlar şöyledir. Kadınlar çok üstündür, erkekler şöyledir. Değil. Böyle bir şey yok. Bu sadece bir yanılgıdır. Bu toplumların kendi oluşturdukları düşünceleri gerçek zannetmeleri ve yeni tekamül alanları oluşturmaları için oluşturulmuş bir sistemdir. Bu yüzden buna izin verilmiştir. Yani Yaradan'ın gözünde kimse kimseden üstün, değerli, değersiz gibi bir durum yoktur. Herkes eşit değerdedir. Lütfen bunu her zaman kendimize hatırlatalım. Kendimizi üstün ya da kendimizi değersiz hissettiğimiz her zaman bu cümleyi lütfen hatırlayalım. Kadın gibi kadın atölyelerimde de tam da bunu insanlara idrak ettirmek için çalışmalar yapıyorum. Ve gerçekten çok güzel, çok harika farkındalıklar oluşturuyoruz. Sen de dahil olabilirsin. Kendi tekamülünü fark etmek ve diğer insanlara nasıl katkı olabilirim diye, onların tekamülüne nasıl katkı olabilirim diye düşünüyorsan, ki herkesin bence düşünmesi gerekiyor.
Kendini eksik gördüğün yerleri fark etmeli, tamamlamalı. Kendini üstün gördüğün yerde kendini törpülemelisin. Tam olarak sen nesin? Bunu bulmalısın. Kadın olmak da bunun bir ayağıdır arkadaşlar. Varoluşunu, kadınlığını onurlandırdığın bir ömür diliyorum.